Çağrı merkezi başlıyor.
Oyuncu Aile.
Evet canlar, çağrı merkezinde kadın mı olalım erkek mi?
Kadın ol.
Değil mi? Genelde kadınlar çıkıyor çağrı merkezinde. Aa, 911'deymişiz. Demek ki acil çağrılar bize gelecek. Çok güzel. Bir acil çağrı var.
Oo, arıyor.
Cevapla. Cevapla.
Tırr. İyi günler.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir?
Çok fazla çörek yedim.
Ne hissediyorsun? Kaç tane gibi sorulmaz herhalde ya.
Ne hissediyorsun?
Ne hissediyorsun? Ne diyecek merak ettim.
Galiba boğuluyorum.
Bir daha hayır. Bu <laughs> kötü bir yorum olmuş canlar. Şaka mı bu? Bu 911 hattı. Hayır ya, bu ya şey oldu böyle. Boğuluyorum, lütfen bana yardım edin. Sakin ol, hemen yardım gönderiyorum. Bence tam bir şey yapamadık, cevaplayamadık. Sağlık ekiplerini göndermemiz gerekiyor. Biraz önce çok yemediğim kötü bir tabiriyle söyledi.
Aynen.
Çağrı merkezinde olsan o söylenmez yani. Tamam, doğru seç.
Aynen, bence de güzel davranmak lazım.
Güzel güzel canlar, doğru gidiyoruz. Şimdi tekrar yeni bir çağrı gelecek ama ne gelecek bilmiyorum.
Bakalım.
Geliyor, yeni bir çağrı geldi. Ne gelecek dostum?
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir efendim?
Banyomda yangın çıktı.
Yakınlarda su var mı? Banyo diyor, zaten vardır.
Yani. Hayır, ne yapmalıyım?
Su faturanı ödemelisin bence.
Ya güzel cevaplar seçer misin lütfen? Nasıl ya, cidden mi?
<laughs> Suyun olsun istiyorsan ödemelisin yani.
Sen 911'de çalışıyorsun. Lütfen güzel cevaplar ver. Kurtarma başarısız oldu. Böyle şey mi, çalışan mı olur? Lütfen güzel cevap vereceksen oynayalım. Böyle yapacaksan oynamıyorum ben.
<laughs> Tamam, küsme küsme güzel cevaplar vereceğim.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir?
Banyomda yangın çıktı.
Ne zaman çıktı? Süre geçen...
Geçen hafta.
<laughs> Bu bir eşek şakası mı?
Hayır, yardım et.
İtfaiye gönderiyorum.
Tam itfaiye gönderdik canlar. 911 sağlık çalışanı birazcık böyle ne bileyim eğlenmeye çalışıyor. Bizim banyomuzda yangın çıkmış.
İyi de burası banyo arkadaş, suyun yok mu senin?
Hayır, yok belki.
Suların mı kesik?
Olabilir.
<laughs>
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir?
Evimde biri var.
Rahat ol, sonsuza dek kalmazlar.
Hayır, bu yanlış cevaptı bence. Ayak sesleri duyuyorum.
Saklanabilir misin?
Evet, dolabımda saklanıyorum.
Orada kal, yardım geliyor.
Şu an hemen polisi göndermemiz gerekiyor canlar. Evinde biri varmış.
Nani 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 nani.
<laughs> Aa, güzel. Burada var ya, çekilin vuruyorum. Aha.
Dakika, çok güzel.
Güzel. Eve giriş yaptık canlar. <laughs> Oyun eğlenceliymiş, bilmiyorum. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Yani ben de çok eğlendim. Acil şey olarak çağrı merkezi, evet.
Çağrı merkezinde çalışan. Oyunu beğeniyorum ama şimdi veremem dostum puan.
Evet. Bakalım ne gelecek. Acil durumunuz nedir?
Bir burger istiyorum, içinde soğan olmasın.
Çit mi?
Çağrı merkezindeyiz. Yanında patates kızartması da olsun.
Domuz pastırması.
Hayır, diyetteyim.
Ha, çok komik.
Ne yapacağız? Sevk gerekmiyor. Adam rastgele aramış canlar.
Yani.
Bak şunu da söyleyeyim öncelikle. Gerçek canlar bunu biliyordur ama aramızda daha abone olmayan, gerçek can olmayan kişiler olabilir. Onlar da bilsin. Acil böyle arama yerlerini 112 veya hepsi birleşti gerçi ama 112'de arayıp rahatsız etmek çok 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 önemli. Yani rahatsız etmemek. Niye?
Ya yaptığı.
O sırada acil bir trafik kazası olabilir. Ulaşmak isteyen insanlar olabilir.
Evet.
Ulaşamazlar. Geç kalırlar. Diğer insanlar sağlığından olabilir.
Evet, sizin yüzünüzden başka ihtiyacı olan insanlar ulaşamaz.
Ya bunu gerçek canlar yapmıyordur zaten. Bunu gerçek canlar yapmıyordur.
Aynen ya, ben de öyle düşünüyorum. Biz izliyorsanız zaten yapmıyorsunuz demek.
Şimdi devam edelim.
Bakalım çağrı geliyor.
5. gündeyiz. 5.
Bakalım neler olacak.
gündeyiz. Yan tarafta tuhaf sesler duyuyorum.
Ne tür sesler?
Suç kanunları çiğniyor bilmem ne, okuyamadım.
Hava yağmurlu mu?
Suç ve kanunları çiğneme olayı gibi geldi bana. Neden bahsediyorsun? Yardım et.
Pardon, düşüncelere dalmışım.
Ya dostum yardım eder misin? Neye göndereceğiz? İtfaiye polis göndereceğiz tabii ki.
Ya bence dalga geçiyorlar.
Adamlar var ya şikayet etse içinden olacak. Hayır, ayak sesleri duyuyorum diyor.
Bence dalga geçiyor.
Polis geliyor mu?
Gitti. Geliyor geliyor. Evet, birazdan orada olurlar.
Neyse güzel, en azından atlattık.
Ne yapmalıyım diyor.
Ne yapmalıyım?
Bir şeyler ye. Keyfine bak.
Ya dostum lütfen doğru cevaplar verir misin?
Takıl. Ha?
Ha? Ben sokacağım onlar. Sen iyice olaya kendini kaptırmıyorsun. Olaya kendini ver lütfen. Kurtarma başarısız oldu. Olaya bir kendini ver.
Ha nedir ya?
Bir dakika.
Ha nedir? Ha diye cevap olur.
Senin yüzünden ha dedi.
<laughs> Acil durumunuz nedir?
Yan taraftan tuhaf sesler duyuyorum.
Mevcut konumun nedir?
Hah, böyle güzel cevaplar vermen lazım. Evim.
Çok uzak bayım. Evim niye? Evim diye cevap verilir mi?
Ha?
Ya yine ha diyorsun ama yani
Sen adamın evini nereden biliyorsun? Arka sokaklardaki Rıza amca mıyız biz? Ha, hemen geliyor evlat diye.
<laughs> bilinen <laughs> yere acil ambulans.
Bilinen yere acil ambulans. Yan taraftan tuhaf sesler duyuyorum.
Ya tamam ya, konumun ne? Söyle konumunu söyle bana ya. Ama bızıldı.
Evim.
<laughs> Tamam ama nerede? Ya evin adresini söylesene.
Ha, adres söylüyorum, bilmem ne sokağa bilmem ne.
Hemen yardım gönderiyorum.
Polis gitsin değil mi?
Gitsin gitsin.
Tamam, polisi gönderdik canlar.
Virginia diyor. Virginia nerede? Biz nerede?
Olsun, acil yardım ekibiyiz biz. Yapacak bir şey yok. Polis geliyor mu?
Polis geliyor.
Ben sokuyacağım oraları. Neden karıştırıyoruz? Polis geliyor mu?
Evet, biraz daha orada olurlar.
Tamam. Ne yapmalıyım?
Saklanmaya devam et, olur mu?
Tamam, geldiler.
Hoşça kal.
Şimdi polisler kapıyı bak kırdı girdi bizim polisler. Hey ya yardım şey, durun, elleri kaldırın.
<laughs>
<laughs>
Kaldır elleri dostum.
Şimdilik güzeldi canlar. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz. Yeni bir çağrı geldi. 6.
Ben çok eğleniyorum ama.
gündeyiz.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir?
Mutfağım yanıyor.
Evde değil misin?
Hayır. Şey ne dedi orada?
Lütfen itfaiyecileri.
Lütfen itfaiyecileri gönder.
Lütfen konumunu ilet.
Ya işte Virginia.
Hemen yardım gönderiyorum.
Hem itfaiyecileri gönderelim canlar. Yangın çıkmış.
Ya ama bunda eğlenemedim ki ben.
İtfaiyeciler geliyorlar.
Aa, biz söndürüyoruz. Gönder dostum.
İyi de senin mutfağın değil, tüm evin yanıyor.
Gönder. Mutfak işte, biz gidene kadar geç kalmışız.
Farkında mısın?
Sen eğleneyim derken kurtardık.
Tüm ev yanmış, tüm ev.
<laughs> Canlar 7. güne geldik. Bayağı eğlenceli devam ediyor.
Bakalım bir haftamız çok güzel geçti. Acil durumunuz nedir?
Kocam beni aldatıyor.
Doğru numarayı aradığına emin misin?
Aldatmak yasa dışıdır.
Sen arayana kadar iyi bir gün geçiriyordum.
Sevk gerekmiyor. Bana yardım edecek misin etmeyecek misin diyor. Sevk gerekmiyor.
Hayır, gerekmiyor.
Doğru mu? Yazmak için dokun diyor. Merhaba. Sen yazıyorsun gerçi.
Ya ben yazıyorum. Merhaba patron. Sadece çok fazla şaka araması aldığımı bilmeni istiyorum.
8. gündeyiz.
Aranıyoruz. Evet. Acil durumunuz nedir?
Kayboldum.
Neredesiniz?
Alışveriş merkezinde.
Yani kaybolmadın.
Çıkışı bulamıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Bunu göz ardı edeceğim.
Ay, kurtarma başarısız oldu canlar. Bence beni kurtarman lazımdı.
Ya ama alışveriş merkezinin çıkışını bulamıyorum diye aramazsın.
Kayboldum.
Annenle baban nerede senin?
Nereden bileyim ben, nereden bileyim, kayboldum diyorum. Bir yerlerde.
Kaybolmamışsın.
Ha bak yine başarısız olacak. Niye olmasın?
Kaybolmuş olmak için 48 saat beklememiz lazım.
48 saat duramam alışveriş merkezinde. Lütfen bana yardım et.
Tamam, lütfen sakin ol, birini gönderiyorum.
Sal polis. Polisi gönderdim canlar.
Gönder.
Teşekkür ederim dedi. Doğru sevk yaptık.
Demek ki bu minnak bir kuzu.
<laughs>
Anne babasını kaybetmiş alışveriş merkezinde.
Ama bak akıllı bir kuzuymuş yani, biliyor musun?
Evet, aramış.
Yoksa sıkıntıydı.
Sakın siz anne babanızdan ayrılmayın.
911, what's your emergency?
Kedim kısa süre önce kayboldu.
Masamdaki hamburgerde.
Sen niye dalga geçiyorsun insanlarla?
Bunun kedisi yemiş olabilir.
İşe bak.
Evet, hamburgerim kayıp, inanabiliyor musun?
Kedim gitti, yardım et. Hayvan kontrolü gönderdik.
Tamam, hayvan kontrolü gönder.
Biraz şakacı gönderdik ama yapacak bir şey yok canlar.
Sonuçta yardım gönderirim. Ben kesinlikle gönderirim o yardımı.
<laughs> Ekran temizlemek için dokun diyor. Bak ekranı ne hale gelmiş ya.
Normalde ben çok temiz bir insanım ama. Ama çok temiz bir insanım. Nasıl battı bu ekran?
<laughs> Bilmiyorum, ekran kirlenmiş canlar. Şimdi devam ediyoruz. Acil bir çağrı geldi. Cevapla dostum.
Acil durumunuz nedir?
Bu alışveriş merkezi yanıyor, yanıyor.
Oo, hangi kısmı yanıyor?
Hemen Pesle Kar'ın oradaki kısmı.
Olamaz. Hasar gören araba var mı? Alacağım da yeni araba alacağım.
Ciddi misin? Yardım gönder.
Bir Tesla kamyonu istiyorum.
Bize dalga geçiyor şu an canlar sanırım. Hayır, başarısız oldu kurtarma.
Demek ki dalga geçmiyorlar.
Aynen yanıyormuş.
Gerçekten yanıyor.
Bence de.
Evet.
Bu alışveriş merkezi yanıyor.
Konumunu gönder.
Ya biliyorsa göndersin, güzel. Tesla bilmem oran dükkanın yanında.
Konumunu tespit Edeyim.
Bir dakika, bulacak canlar konumu şimdi. Acele et, yardım ettin mi?
İyi olacaksın, merak etme.
Kimi gönderelim? İtfaiyeciler yanıyor demişti. İtfaiyecileri göndereceğiz canlar.
Aynen.
Güzel güzel. Şimdi itfaiyeciler gitti en azından ama.
Wing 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 wing. Yanıyor şimdi, yanıyor yanıyor, düşmemek için.
Düşmek sıkı tutun. Tutundum. Kaya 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 alışveriş merkezine girdik. Nereden girdik bilmiyorum. Tamam, güzel.
Yukarıdan girdik demek ki.
Güzel. Şimdiye kadar ama alışveriş merkezinin üstüne kadar bilmiyorum. Yangın var demek ki içeriye kapılardan giremedik. Cevapla 11.
Değiş.
gün.
Evet. Acil durumunuz nedir?
Doğum yapmakta olan bir kedi mi var dedi. Ne dedi? Orayı okuyamadım.
Kedi mi kadın mı?
Bilmiyorum. <coughs> Ha, kadın var demiş.
Nerede? Bu çok önemli.
Metroda lütfen yardım edin.
Oo, çağrıyı takip ediyoruz. Orada kalabilir misiniz?
Bakalım ne diyecekler. Evet, bebeğin geldiğini görebiliyorum. Acil yardım edin.
Burada kal, birini gönderiyorum.
<coughs> Kimi göndereceğiz? Sağlık görevlilerini göndereceğiz canlar tabii ki.
Tabii ki doğma itfaiyeci gönderecek halimiz yok.
Yani tamam. Sağlık ekiplerini gönderdik. Kaçıncı gündeyiz? 11, 12. güne geçtik. Güzel gidiyoruz ya.
Evet, üstümüze bir çeki düzen verelim ya.
Aa, amirim geldi.
Aa, amir geldi. Benim amirim. Ne alaka senin amirin?
Ha, senin amirin. Aa, bak yeni kıyafetler getirdi bize.
Bak nasıl değiştik.
Oley.
Bak aynı benim gibi olmadı mı? Aynı bana benzemedi mi?
Tamam. <laughs> 12.
911, what's your emergency?
Acil durumunuz nedir?
Kalp krizi geçiriyorum.
Oo, konumunu gönder. Bu hiç hafife alınacak bir durum değil.
Yani 3. katta.
Adres nedir adres? Adres gönder.
Biliyorum, soslu sandviç ekranına yakın, standına yakınım diyor.
Yerinde kal, konumunu tespit ediyorum.
Tespit edeceğiz sanırım. Acele edin lütfen.
Merak etme, yardım geliyor.
Tamam, sağlık ekiplerini gönderdik canlar. Ya oyun güzel de eğlenceliydi ama bilmiyorum canlar beğendiyse devamı da gelebilir oyunun. Son kez canlara şunu söylemek istiyorum.
Ah!
Abi bir dakika.
Kalp krizi geçiriyor gör.
Tamam nasıl yapacağım bir dakika. Hop güzel. Şimdi dokunacağım bir dakika.
Çabuk.
Hop şimdi dokunacağım.
Çabuk, kalp krizi geçiriyor.
Yani sağlık ekiplerini aramanın doğru zamanda ne kadar önemli olduğunu, rastgele bir zamanda da keyif için aramamanın ne kadar yine önemli olduğunu göstermiş olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Canlar, gerçek canlar özellikle zaten bu konuda sağduyulu davranıyordur.
Evet. Bence de gerçek canlar bu tarz şeyleri bilir. Gerçek canlar çok akıllı ve zekilerdir. Normal canlara bir şey demiyorum.
Onlar da kanala abone olduktan sonra gerçek can olabilirler.
Evet.
<laughs>
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.